Efendim, Bilecik yolu üzerinde Osmaneli mevkiinde çok enteresan bir içmeler tesisi var. Gördüğünüz gibi etrafında kalacak evler de var. Sağımıza, daha doğrusu arkamıza döndüğümüzde burada daha da ilginç bir durum var. Dört tane ayrı çeşme var efendim. <clears throat> Dört tane ayrı çeşmenin dört ayrı özelliğinden söz ediliyor. En baştaki egzamaya iyi geldi. Hemen solunda mideye iyi geldi. Daha sonraki safra taşını düşürdüğü. Bir öbür tarafta da böbrekle ilgili bir çeşme var. Çok ilginç. Hemen orada bilgiler var. İşte Osmaneli Belediyesi tarafından Profesör Doktor Yunus Söylet Şifalı İçmeler Tesisi diye burada çok enteresan, dediğim gibi bir tesis var. E bende de <laughs> safra kesesi taşı var. Bir deneyeceğiz bakalım sonuç ne olacak efendim.